Yeni bir One Minute'le huzurlarınızdayız. Değerli izleyenler, Cuma salası okunuyor.
Bizde bir laf vardı. Ezan okunuyor. Ezandan sonra devam edelim arkadaşlar.
Sayın İnce, Genel Başkanınız sala ve ezanı karıştırdı.
İslam anlayışını hiç bilmeyen bir açıklamadır bu.
Sayın İvedik, C H P'de ezan sala polemiği yaşanıyor.
Alayı fason bunların ya. Alayı yalan dolan ya.
İlber Hocam, Sayın Kılıçdaroğlu sizce ezan ve salayı neden karıştırdı?
Önemli bir özelliği vardır. Bu yorulmuştur. Yorulmuştur.
Sayın Kılıçdaroğlu, yoruldunuz mu?
Bu doğru değil.
İlber Hocam, Sayın Kılıçdaroğlu yorulduğunu kabul etmiyor.
O çok gülünçtür ama daha gülünçü de maalesef bu tip tasniflerdir. Bunları hoş bulmuyorum.
Sayın Kılıçdaroğlu, İlber Hoca tarihimizi anlatıyor. Engin bilgi birikimi olan İlber Hocamızdan tarihi öğrenmek için ona ne dediniz?
Babacığım, bir geceni de bize ayır.
İlber Hocam, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu teklifine siz ne yanıt verdiniz?
Siz hiçbir zaman toplumu inşa edemezsiniz. Bunlar fantazidir.
Sayın Başbakan merhaba. Yeni anayasa ve Cumhurbaşkanlığı sistemi ile ilgili bir sorumuz olacaktı.
Ayrı ayrı senaryolar üretmeyelim. Her şeyi topluma doğru söyleyelim. Millet de herkesi dinlesin, kararını versin.
Cumhurbaşkanlığı sistemi ile birlikte vesayete son verilecekmiş Sayın Başbakan.
Türkiye'nin birliği, beraberliği gelişmesi için iki bin yirmi üç hedeflerini gerçekleştirmesi için bölücülerle, FETÖ'cülerle, iç ve dış düşmanlarla zafiyete düşmeden mücadele etmesi için güçlü, tek başına iktidar çıkarması lazım.
Sayın Bahçeli, Cumhurbaşkanlığı sisteminde milli irade güç kazanacakmış.
Değerli bir proje Allah'ın izniyle hayata geçecektir.
Sayın Cumhurbaşkanı, böylelikle Cumhurbaşkanlığı milletin makamı olarak tescillenmiş olacak.
Çok büyük bir zenginlik katacak.